Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Brawl Stars oynayacağız. Evet abi, Brawl Stars oynayacağız açıkçası, bu kadar. <laughs> Daha ne yapabilirim? Bu videoda bir 10.000 yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle hangi karakter alsam, ben Rico oynayacağım. Hemen hazır diyelim. Arkadaşlar artık Brawl Stars videoları daha sık gelmeye başlayacak. Bir de artık video kalitem daha iyi olabilir. Şimdi ben ona bakacağım. Tabii ayarladım bazı şeyleri. Hemen şurada oyun şöyle başlayalım. Sen gelecek mi? Bam, ben sana şöyle sıkayım. Şöyle de sıkayım. Şöyle de sıkayım. Demek fake atıyorsun ha? Duvar arkası yemezler aslan parçası. Ultim de olacak. Aha, doldu. Hayır, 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 internet zamanı değil. Neyse hadi saldım al. Ben diğerleri gibi değilim. Bir keresinde yanlışlıkla ultimi atmıştım var ya, inşallah tekrardan olmaz. Şurada birisi var mı derken yokmuş. Evet. Bunu tek atar. Bam, üstüme bam. Üstüme iyilik sağlık adı sarıcı zarı. Nitam, Nita, Hop bu da gitti. Hayır, internet son anda gitti var ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rico ile ilk maçımızı yaptık. Hemen tekrardan tekrar oynuyorum. Aa tamam. Tekrardan tekrar oynayalım. Hepsini Türkçe var. Hemen tekrar oynaya basıyorum. 250. Güzel abi. 250 de gelebiliriz. Severiz. Abi kutular geri gelsin ya. Harbi. Özledik be kutuları. Ama geri gelmeyecek. Anla artık. Öyle birisi yok. Nasıl ya? Ya yok. Rico beni aldı. Buradan beni göremez artık. Güzel. Lütfen gelme. Tamam. Tamam, burada yok.
Hadi be. Beleşçi ya. Allah beleşçi, böyle bir şey yok. Artı 2 kupamız buradan da geldi. Çıkış diyeceğim ben. Ay yo, o görevi yapmam lazımdır. O görevi yapayım mı? <laughs> Ondan sonra emzimize geçelim. Emzikle oynayacağız ondan sonra. Yani ben emzi bundan sonra emzik diyeceğim. Aynen. Benim de sağ ol. Hayır, hayır. Ya internet zamanı değil bak. Görmedin değil mi beni? Gördüm. Ay. Şurada durayım ben en iyisi. <laughs> Abi bundan sonra böyle. Şöyle ayrı ayrı internet internet. Gitme. Gitme. Seviyorum. Bir. Bir var orada. Bir kişi daha ölsün. Şu bir oyuncu benziyor. Ya Piper'cığım. Piper'cığım. Aha ultisini atacak. Öldüm değil mi lan ben? Beşinci mi oldum abi yine mi ya? Ya bari beşinci olunca ver şu görevi ya. Bu ne abi ya? Gıcık oluyorum biliyor musunuz böyle yapınca? İnternet gidici tam oyundasınız, internetiniz gidiyor. Lan internetim gitti sandım yine. Evet şimdi gitti. <laughs> Aa. Oyuncum. Ay pardon oyun diyorum. Oyun suçu yok şurada. Güzel. Biz de fakiriz. Frank var orada. Ben Frank salıyorum. Bu arada normal ismi Frank. Onu da biliyoruz. Abi ben dördüncü olayım bana yetiyor ya valla. Hayır hayır Barley beni keser buradan. Barley orada o menzilde keserdi. Domuz birincisi var.
1050 vuruyor. Öldüm. İçeriye gireyim ben. Şu karlı oyuncuya benziyor. Ama hayır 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 hayır, hayır öldüm. Çok gıcık. Neyse abi. Emze gireceğim. Görev falan yapmayacağım ben. Şuradan artı 2 kupamız gelsin. Şunu ben biraz setmeye alayım. Abi benim evde nasıl 5 şey ya. Sen söyle. 5 seviye. Çok küçük. Evet abi benim canımda bir tane bug oldu şu an. Kesin bana gelecek bu. Hayır ya, yanlışlıkla ulti bastım ya. Öf öf. Üstüme iyi. Uf, yüklere bak yüklere. Ben bu yükleri alırsam boyum bende de. Nita var orada. Nitacık. 7 yüküm ha. Kim benim karşıma koyabilir? Şelim. Ultim var. Abi güzel uzaklaştırdın en azından beni de. Uzaklaştırma niye oldu? Ben de şuradan bir 12 yük olayım. Oo 2000 vuruyor lan mermim. Gel ulan buraya. Yakından bile kesebilirim diyeceğim de. Yok yakından kesemem. O kadar da değil de. İşte güzel. Abi Emz'i seviyorum ben. Güzel. Buradan hemen artımız gelsin. Tekrar oyunumuza basalım abi. Sizce öğreneceğimiz nasıl? Ben 30 taş olsaydı falan almazdım. Yani şey diye aldım. 500 yıldız puanı diye aldım. Normalde almayacaktım da. Dedim hem ucuz. Evet öldüm. 3 mermi harcadığım için bu 8 puan alacak. Ne dedim? Bir kere daha vurayım bari. Hadi be. Abi emzi mermisi yavaş oluyor. Ona uyuz oluyorum. -5 yedik.
Üstüme iyilik, sağlık, sarı ceza. Evet. Bir şey diyeceğim de abi. Abi sarman yılan mı? Değil herhalde. Yok, hiç vermedi harcadım ben, kötü oldu. Sarmal yılansa bittik. Dil dil dil. Aksesuarım var ama. Al kes. Aldığımız kupayı kaybettik. Hem bize böyle abi. <laughs> Mortis. Ringer of Doom. MZ devam. Bam bam bam. MZ devam. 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 10 dakika. Max. Hayır hayır hayır, hayır, ben sana bir şey demedim. Bir kere daha dokunsam sana, neyse dokunmayacağım. Emzik emz emz emz. Thanks onu olur. Ya menzilini tüküreyim sen ya. Piper sen ne şerif. Kriz geçireceğim ya. Öf öf. Nerede lan Rico? Sizce Mortis'in en güzel skin'i bence şey oldu. Oo yuh, dedem amcamın oğlu. -4 tamam. En azından -5 değil. Hemen hazırımızı verelim. E bebeğim e. Ay. Uykum geldi. Yuh. Ama yuh ya. Bu ne?
Kriz. Kriz abi, kriz ya. Zaten Brawl Stars'ı bir tekrar bırakacağım ben ya. Lan hayır. Hayır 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 hayır. Güzel. Öleceğim. Ya. Zerimden ölmeyeyim lütfen. Hayır. Eksi dördüne. Videoda durmuyor. Neyse. Sinirlendim. Hangi karakter olsam? Hangi? Hadi lan bulalım. Ama bu sefer defans değil. Sporu alıyorum, giriyorum. Millet artık konuşan bardak bile yapıyor. Ne oldu lan? Başım döndü. Başım döndü de. Neyse. Direkt şu yakı pusacağım abi. Bu böyle bir karakter. Bir dakika. Bir dakika abi. Tamam. Mesaj geldi beyler. Bak bir saniye. 20 rütbeyim ya. Sıkıntısı o. Ben dışarı çıkmadım. Da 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 da. Piu piu piu. Ananın. Hepiniz var değil mi? Bastım.
Abi baksana internete. Neyse beyler. Bugün yayın açar mıyım bilmiyorum. Açarsam da kasarız baya. Evet abi, kaç kupa olduk? 35. Ne yapalım? Evet abi, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Evet. Ne zaman bitmedi? Neyse.